İyi günler. Hocam ben yıllardan beri makatımda yırtıkla yaşıyorum. Bir tarihte doktor bana ameliyat önermişti. Ben de bunun ameliyatının sıkıntılı olduğunu anladım, öğrendim, araştırdım, çevremden işittim. Bu sebeple bundan kaçtım. Öyle yaşıyorum. Her sabah benim için büyük abdeste çıkmak adeta bir kabus oluyor. Büyük abdesti yaptıktan sonra sabah yaptıysam öğlene veya öğlenden sonraya kadar ağrılardan kıvranıyorum. Bu nedenle yemek yemekten korkar oldum. Zayıflamaya başladım gibi hastalarımız bize birçok benzer yakınmaları aktarırlar. Şimdi tabii makat çatlağında çoğunlukla erken dönemde yakalandığında hastaların %90'ından fazlasında ameliyatsız bir şekilde çözüm mümkündür. Geç dönemde de ameliyatlı yöntem mümkündür. Hastalar burada ameliyatın ağrılı olması, ameliyattan sonra tekrarlama olabilmesi, ameliyatta kas kesilirse altına kaçırma probleminin olması gibi nedenlerden ötürü ameliyattan çekinirler. Ancak bu konularda deneyimli bir hekim ve donanımlı bir hekimle bu tür risklerden uzaklaşmak mümkündür. Onun için hastanın uygun şekilde tedavi aldığında sağlığına kavuşacağında şüphe yoktur. Bu nedenle bu tür yakınmalarınızda vakit kaybetmeden bulunduğunuz bölgede bir genel cerrahi uzmanına başvurmanız yararlı olur. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu, makat çatlaklarının ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavisiyle uğraşan ekibimizle yolunuza devam etmek isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.